Kendine göre nefesini al ve bırak. Şimdi hayal et.
Çok güzel bir hobi bahçesindesin. Ayakların.
Gittikçe ağırlaşıyor, sağ elin gittikçe ağırlaşıyor. Her nefes alıp verdiğinde sağ elin gittikçe ağırlaşıyor ve ağırlaşıyor. Ve elindeki ağırlığı hayal et. Gittikçe ağırlaşıyor. Daha güçlü nefesini ver, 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 ver nefesini. Ve çok güzel. Birazdan birden üçe kadar sayacağım. Üç dediğinde gözünü aç. On kat daha çektiğini hayal et. Gittikçe çekti ve birleşti. Okey. Ayrılmadı değil mi?
Ayrılmadı.
Peki, teşekkürler. Siz gidin. Ben Taha Hanım'a anlatacağım. O sonra size anlatır.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Kişinin gözü kapalı ya. Lan sağ elim sağ eline koy dedi. Onun sağ mı benim sağımı karıştırmasın. Bilince girmesin. Sağ eline deyip aynı anda çosu koyduk ya. Aklınızda olsun. O kişiyi bilince getirecek işlerden, işlemlerden ne yapıyorsunuz? Kaçınıyorsunuz.